Şu sahneyi hayal edelim. Çocuklarıyla tatile çıkan bir kadının aldığı haber, kanını dondurur. Bu basit bir mesaj değildi, savaş ganimeti gibi görünen bir fotoğrafın eşlik ettiği bir savaş ilanıydı. Fotoğrafta kayınvalidesi, sanki burası artık ona aitmiş gibi kendi yatağında otururken kibirli bir şekilde gülümsüyordu. "Merhaba gelinim. Senin dairene taşınıyorum. Artık yaşayacak başka bir yer arayabilirsin." Bu soğuk ve hesaplı sözler Marina'nın zihninde itirazı olmayan bir cümle gibi yankılanıyordu. Ve böylece insan kötülüğünün ne kadar ileri gidebileceğini merak etmemizi sağlayan hikayeler başlıyor. 30 yaşında bir kadın olan Marina, birçok kişinin imreneceği bir hayat yaşadı. İki enerjik ikiz kız, programcı olarak çalışan sadık bir koca ve büyükannesinden miras kalan, kendisi ve Vaid'in gerçek bir eve dönüştürdüğü 3 yatak odalı bir daire. Buradaki her duvar anılarla doluydu, çocukların kahkahaları, gece sohbetleri, bu evi özel kılan küçük detaylar. Ancak bu fotoğrafta bir gölge vardı, kayınvalidesi Irina Konstantinovna. İlk tanıştıkları andan itibaren, sanki gelininin varlığı kişisel bir hakaretmiş gibi Marina'ya küçümseyerek baktı. Oğlum daha iyisini hak ediyordu, her karşılaşmada örtülü olsun ya da olmasın yankılanan bir cümleydi. İkizler doğduğunda işler sakinleşti ama düşmanlık hiçbir zaman tam anlamıyla ortadan kalkmadı. Bu nedenle Marina tatile çıkmaya ve kızları birkaç günlüğüne kırsaldaki ebeveynlerinin yanına götürmeye karar verdi. Vaid bırakamayacağı bir işe dalmış halde kaldı. İstasyonda ailesini öperken, her şey teslim edilir edilmez bir hafta izin alacağım ve sahile gideceğiz diye söz verdi. İlk günler tam bir huzur içinde geçti. Çocuklar bahçede oynuyor, aile yemekleri, geceleri rahat uyuyorlardı. Ta ki 8. güne kadar Marina'nın telefonu her şeyi değiştirecek bir bildirimle titredi. Zeminin ayaklarının altında kaybolduğunu hissetmeden önce ekrana zar zor baktı. Irina yüzünde muzaffer bir gülümsemeyle yatakta yatıyordu. Mesaj açıktı, provokasyon kılığına girmiş bir ultimatom. Marina bu kelimeleri sanki anlamlarının değişmesini beklermiş gibi bir, iki, üç kez okuyor. Ama hayır. Gerçek buydu, acımasız ve saçma. Vaidmi aramaya çalışıyor, ancak telefon bağlanmıyor. 1, 2, 10 kez her zaman aynı mekanik tepki, abone geçici olarak kullanılamıyor. Panik başlıyor. Irina daireye nasıl girdi? Vaid nerede? Bunu biliyor muydu? Ya tüm bunlar onu evinden çıkarmak için hazırlanmış bir tuzak ve planlanmış bir plansa? Düşünceler birbirinin etrafında dönüyor, her biri bir öncekinden daha karanlık.
Marina, Vaidmon'un aşkını ve birlikte kurdukları hayatı hatırlayarak sakinleşmeye çalışır. Ancak şüpheler çoktan kök salmış durumda. Titreyen elleriyle güvendiği komşusu Tatyana'nın numarasını çevirdi. Tinia, ben Marina. Dairemde neler olduğunu biliyor musun? Cevap kaygı dolu geldi. Marina, ben de seni aramak üzereydim. Evinizin içinde sanki evin sahibiymiş gibi dolaşan bir kadın var. Perdeleri açtı, çamaşırları ipe astı. Bir akrabanızı orada bıraktığınızı sanıyordum. Onay, mideye inen bir yumruk gibiydi. Irina sadece evine girmekle kalmadı, aynı zamanda rahatsız edici bir doğallıkla davrandı. Peki Vaid? Sana anahtarları verdi mi? Bu düşünce kendisini hasta hissetmesine neden oldu. Onunla iletişim kuramayan Marina, elinde kalan tek varlığı kullandı. Vaid'in arkadaşı ve polis memuru Mikhail. Kalbinin hızla çarpmasına rağmen kararlı bir ses tonuyla durumu şöyle açıkladı. Misa, yardımına ihtiyacım var. Kayınvalidem izinsiz evime girdi ve evin sahibi gibi davranıyor. Şehirden 700 kilometre uzaktayım ve artık geri dönemem. Yanıt hemen geldi, bana adresi ver. Oraya gidip halledeceğim. Sonraki birkaç dakika işkenceydi. Marina ileri geri yürüdü. Ailesi bu suların yalnızca kendisinin gidebileceği sular olduğunu anlayarak sessizce izledi. Ta ki sonunda telefon çalana kadar. Marina, benim, Mikhail. Kayınvaliden aslında oradaydı. Onun özel mülke izinsiz girdiğini ve izinsiz girme konusunda onu kayıt altına alabilecek tek mülk sahibinin sen olduğunu söylediğimde kaçtı. Rahatlama anında gerçekleşti, ancak bir soru kafayı kurcaladı. Peki ya Vaid? Onunla birlikte miydi? Hayır, yalnızdı. Hatta dairenin oğluna ait olduğunu bile iddia etmeye çalıştı ama kontrol ettim, mülk sadece onun adınaydı. Marina tuttuğunu bile bilmediği nefesini dışarı veriyor. Teşekkür ederim Misha. Bunun ne anlama geldiğine dair hiçbir fikrin yok. Ancak barış kısa ömürlüdür. Vaid nerede? Neden cevap vermiyor? Ve en önemlisi, o da bu işin içinde miydi? Bir saat sonra başka bir mesaj, bu kez doğrudan Irina'dan, yine de polisi aradığına pişman olacaksın. Bu daire miras avcısı sana değil, Vaid'me ait olmalı. Marina bunu görmezden gelir. Cevap vermek istemez. Ama sanki evren onun düşüncelerini duyabiliyormuş gibi telefon çalar.
Arayan Vaid. Vaid, sonunda. Annen evimize girdi ve bana bir mesaj gönderdi. Korkunç bir haber. Hattın diğer ucunda bir duraklama var. Annem, bizim evde mi? Kafası karışmış, neredeyse inanmıyormuş gibi konuşuyor. Hiçbir şey bilmiyordum. Bütün gün işteydim, cep telefonum bozuldu. Ona anahtarları vereceğimi mi sanıyorsun? Vaidmon'un dürüst ses tonu Marina'ya güven veriyor ama şüphelerini gidermiyor. Gelip yatağımızın üzerinde fotoğraf çektirdi ve yaşayacak başka bir yer bulmam gerektiğini söyledi. Ardından gelen sessizlik anlatıyor. Vaid şok olmuş görünüyor. Bu çok saçma. Onu yakında arayacağım. Marina, gerek yok, diye araya giriyor. Ben zaten karar verdim. Mikail oraya gitti ve onu dışarı attı. Mikail mi? Polisten mi? Kocasının sesindeki şaşkınlık açıkça görülüyor. Evet. Orada olmaya hakkı yoktu. Annemle konuşacağım. Bu çizgiyi aştı. Konuşmamın ardından Marina omuzlarında bir ağırlığın kalktığını hissediyor ama kaygısı devam ediyor. Irina içeri nasıl girdi? Eğer Vaid anahtarları vermediyse onları nasıl aldı? Cevap o akşam Vaid yorgun ve suçlu bir sesle tekrar aradığında gelecekti. Annemle konuştum. Geçen hafta ofiste beni ziyaret ettiğinde anahtarlarımı aldığını itiraf etti. Bu vahiy bir kova soğuk suya benziyordu. Bu bir komplo değildi ama çok daha acı verici bir ihanetti. Aile olması gereken bir şeye ihanet. Geçen hafta bir an tuvalete gittiğimde, diye devam etti Vaid, sesi öfkeden titriyordu. Ceketimi aramak ve anahtarlarımı almak zorunda kaldı. Marina inanamayarak yumruklarını sıktı. Ne yapmak istiyordu? Sanki kelimeler dişlerinin arasından çıkmakta zorlanıyormuş gibi sordu. Vaid derin bir iç çekerek, sadece seni korkutmak istediğimi söyledim, diye tekrarladı. Şaka diye ekledi, sanki bu kelime kulağa çok saçma geliyormuş gibi. Şaka. Marina kanının kaynadığını hissetti. Birinin evine baskın yapmak ve onu evinden atmakla tehdit etmek, bu bir şaka mıydı? Bu oyunu çok iyi biliyordu. Zoraki gülümsemelerin ve saçma bahanelerin arkasında çok daha kötü bir şeyin olduğunu biliyordum. Vaid, yüzündeki hayal kırıklığıyla, ona sınırlarını aştığını söyledim. Anahtarlarını vermesini istedim, diye devam etti. Kendisini kırgın hissetti ve telefonu kapattı. Ancak Marina'nın anlaması için daha fazla ayrıntıya ihtiyacı yoktu. Bu basit bir fikir ayrılığı değildi. Bu bir uyarıydı. Örtülü bir savaş ilanı. Kayınvalidesi sadece evlerine girmekle kalmadı, aynı zamanda kendi bölgesini de işaretledi.
Mesaj açıktı, burası sadece senin değil. Marina yarım söze yer bırakmayan kararlı bir sesle, "Vahit, bu durumun ciddiyetini anlamalısın," diye araya girdi. Annen sadece mahremiyetimize tecavüz etmekle kalmadı, beni dışarı atmakla da tehdit etti. Sonra bana polisi aradığıma pişman olacağımı söyleme cesaretini gösterdi. Durdu, gözlerine baktı. Seni de tehdit etti mi? Sen. Ardından gelen sessizlik yeterli bir cevaptı. Vahit sanki ihanetinin boyutunu ancak o zaman fark etmiş gibi gerçekten şok olmuş görünüyordu. Kilitleri yarın değiştireceğiz, diye söz verdi, tereddütün yerini kararlılık aldı. Ve senden özür dileyene kadar onunla bir daha konuşmayacağım. Marina buna inanmak istedi. Tüm gücümle istedim. Ama Irina Konstantinovna'yı kendini kandıramayacak kadar iyi tanıyordu. Bu kadın geri adım atmadı. Af dilemedi. Yukarı tırmandı. Ertesi gün Vahit aradı ve kilitlerin değiştirildiğini doğruladı. Artık anahtarlar yalnızca ikimizde. Yedek bir set bile yapmayacağım, diye güvence verdi, sanki bu, Marina'yı saran kaygı kasırgasını dindirecekmiş gibi. Ama o çoktan kararını vermiştir. Tatilini yarıda kesti, çocuklarının çantalarını topladı ve planlanandan 3 gün önce geri döndü. Buranın, yani kendi yerinin ihlal edildiğini bildiğinden uzak duramazdı. Ailesi onun organize olmasına yardımcı oldu ve 48 saatten kısa bir süre içinde trenle eve geri döndüler. Vahit suçluluk maskesiyle istasyonda onları bekliyordu. Özür dilerim, diye tekrarladı bir mantra gibi, onlara sarılırken. Eve giderken, annemle tekrar konuştum. Hatalı olduğunu kabul etmek istemiyor ama senden özür dilemesi konusunda ısrar ettim, diye itiraf etti. Ses tonu bu girişimin ne kadar beyhude olduğunu ortaya koyuyordu. Peki ne dedi? Cevabı zaten bilen Marina sordu. Özür dilemeyeceksin çünkü bu sadece bir şakaydı ve abartıyorsun. Elbette. Hep aynı şarkı. Sürekli inkar, rolün tersine çevrilmesi, yanılıyorsunuz çünkü mahremiyetin ihlali sizi eğlendirmiyor. Ama en kötüsü henüz gelmemişti. Eve döndüklerinde gizli bir yıkımla karşılaştılar. Marina'nın yolculuktan önce dolu bıraktığı buzdolabı boştu. Anlamıyorum, diye mırıldandı Vahit, sanki yemeğin sihirli bir şekilde yeniden ortaya çıkmasını beklermiş gibi kapıyı açıp kapatıyordu.
Neredeyse buraya gelemiyordum. İş yerinde yemek yiyordum ya da eve sipariş verdim. Marina'nın bir şey söylemesine gerek yoktu. Buz gibi bakışları yetiyordu. Annen buradaydı. Ve her şeyi aldı. Uygulama aracılığıyla yemek sipariş ettiler ve oturma odasına oturup biraz normale dönmeye çalıştılar. Gerginliğin farkında olmayan çocuklar oynamak için odalarına koştu. Ta ki keskin bir çığlık sessizliği bozana kadar, "Anne. Bebeklerimiz nerede?" Marina ve Vahit bakıştılar ve ardından ikizlerin odasına koştular. Kızların en sevdiği bebeklerin bulunduğu büyük kutu gitmişti. "Mantıklı değil," diye kekeledi Vahit, sesi kırılarak. "Benim annem böyle bir şey yapmaz." Ama Marina artık dinlemiyordu. Evin içinde uzun adımlarla dolaştı, her köşeyi, her çekmeceyi, her rafı kontrol etti. Aile albümleri gitti. Büyükannemden kalan mücevher kutusu gitti. Hazine olarak sakladığım kitaplar, yıllar içinde topladığım nadir basımlar çalındı. Vaid'ime döndüğünde gözleri parladı. "Annen öylece evimize izinsiz girmedi. Bizi soydu." Yüzündeki şok gerçekti. Onu hemen arayacağım ve her şeyi geri vermesini isteyeceğim. Numarayı çevirdi ama sesli mesaja gitti. Mesaj attı: "Anne, eşyalarımızı alanın sen olduğunu biliyorum. Hemen her şeyi geri ver, yoksa polisi arayacağız." Cevap çok uzun sürmedi. "Neden bahsettiğini bilmiyorum. Belki karın her şeyi sattı ve şimdi de seni suçluyor." Vahit ekranı acı bir kahkaha atan Marina'ya gösterdi. Elbette inkar ediyor. İnkar etmeye de devam edecek. Ama başka kim olabilirdi ki? Kapı kırılmamıştı. Anahtarlar kimdeydi? Gerçek, mideye indirilen bir yumruktu. Ve ikisi de biliyordu. Ertesi gün çocukları dadıya bırakıp Irina Konstantinova'nın dairesine gittiler. Kayınvalidesi küçümseyici bir yüz buruşturmayla kapıyı açtı. Sanki onların varlığı bir hakaretmiş gibi, "Demek geldiler," diye tükürdü. Vahit sert ama titrek bir sesle, "Anne, neden burada olduğumuzu çok iyi biliyorsun," dedi. "Evimizden aldıklarınızı geri verin." "Hangi şeyler?" Şaşırmış numarası yaparak, gözleri muzip bir şekilde parlayarak cevap verdi. "Hiçbir şey almadım. Belki küçük karınız ailesinin evindeyken her şeyi satmıştır ve şimdi suçu bana atmak istiyor." Marina öfkenin boğazında lav gibi yükseldiğini hissetti. "Irina Konstantinovna, bırak bu tiyatroyu. Dairemizde izinsiz olan tek kişi sendin. Kendi oğlundan çalınan anahtarları kullandın. Kızlarımın oyuncaklarını, mücevherlerimi, aile albümlerimizi aldın.
Onları geri ver. Kayınvalidem kollarını kavuşturarak, kanıtla, diye meydan okudu. Marina soğuk bir tavırla, hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değilim, diye yanıtladı. Hırsızlık ihbarında bulunduğumuzda polis delilleri toplayacak. Irina'nın yüzü solgunlaştı. Cesaret edemezsin. Vahid, kendi annesine bunu yapmasına izin verir misin? Vahid ilk kez tereddüt etmedi. Anne, ya hepsini hemen geri ver, ya da biz de aynısını yaparız. Birkaç saniye boyunca kayınvalidesi onlara öyle saf bir nefretle baktı ki Marina ürperdi. Sonra aniden arkasını döndü ve evin koridorlarında kayboldu. Büyük bir çantayla geri döndü ve onu küçümseyerek ayaklarının dibine fırlattı. Bir şey değil. Eşyalarını ALV. Ve sanki haksız olanı haklı çıkarmak istercesine şunu ekledi. Sadece bensiz nasıl yaşadığını görmek istedim. Marina çantayı açtı. Çocuk oyuncakları, albümler, mücevher kutusu ve kitaplar vardı. Peki ya yemek? Diye sordu çenesini kaldırarak. Buzdolabı doluydu. Boşalttım. Irina, aldıklarını iade etmeyeceğim, diye homurdandı. Hepsini yedim. Yoksa bozuk yiyecekleri saklayacağımı mı sanıyorsun? Marina kuru bir hareketle çantayı kapattı ve kayınvalidesinin gözlerinin içine bakarak doğruldu. Irina Konstantinovna, dikkatlice dinle, burası benim evim. Ailemin mirası. Benim iznim olmadan oraya girme hakkına sahip değilsin ve hiçbir zamanda olmayacak. Bu bir daha olursa, polisi aramaktan çekinmeyeceğim. Ve bu sefer, sadece izinsiz girmek için olmayacak. Kayınvalidesi cevap vermek için ağzını açtı ama Vahid onun sözünü kesti. Bu kadar yeter anne. Marina haklı. Yaptığın şey yanlıştı, suçtu ve sırf annem olduğun için senin yanında yer almayacağım. Ortaya çıkan sessizlik, Irina'nın çaresiz çığlığıyla bozuldu. Onu mu bana tercih ediyorsun? Senin için yaptığım onca şeyden sonra mı? Uykusuz geceler, fedakarlıklar. Doğru olanı seçiyorum anne, diye araya girdi Vahid, sesi kırık ama kararlı. Ve eğer bunu anlamazsan, oğlunu gerçekten kaybedersin. Kayınvalidelerinin koridorda yankılanan küfürlerini geride bırakarak çantayı alıp gittiler, pişman olacaksın. Özellikle de sen, oğlumu çalan baş belası. Marina son bir kez arkasına döndü. Biliyor musun Irina Konstantinovna? Anlamadığın tek şey, oğlunu kimsenin çalmadığı. Onu kendin uzaklaştırıyorsun. Her yalanla, her istilayla, her seferinde gururu aşka tercih ediyorsun.
Cevap beklemeden Vadim'i arabaya kadar takip etti. Dönüş yolculuğu sessizdi. Vaid, elleri direksiyonda, eklemleri beyaz bir şekilde arabayı sürüyordu. "Özür dilerim," diye mırıldandı sonunda. "Bunu yapabileceğini düşünmüyordum." Marina elini onun omzuna koydu, acıdığından değil, şüpheye yer bırakmayacak bir kararlılıkla. "Onun eylemlerinden sen sorumlu değilsin. Önemli olan bu sefer doğru tarafta olman." Şehir pencerelerin önünden geçerken Marina bunun son savaş olmayacağını biliyordu. Ama ilk defa bununla mücadelede yalnız olmayacağımı hissettim. Seçim artık onlarındı. Eve dönerken Vadim'in annesiyle bir süre iletişim kurmamasına karar verdiler, en azından suçunu kabul edip Marina'dan özür dileyene kadar. Bir ay geçti. Irina Konstantinovna zaman zaman oğlunu aradı ama o kararlı kaldı, gelininden özür dileyene kadar diyalog yoktu. Kayınvalidesi, haklı olduğuna ikna olarak kategorik olarak reddetti. Ta ki bir gece Marina çocukları yatırıncaya kadar. Kapı zili çaldı. Irina Konstantinovna elinde bir kutu çikolatayla kapı eşiğinde duruyordu. "İçeri girebilir miyim?" Her zamanki otoriter ses tonuyla eşleşmeyen bir belirsizlikle sordu. Marina tereddüt etti ama sonra geri çekilerek onun içeri girmesine izin verdi. "Vadim orada değil. Çalışıyor. Benim için geldiğini biliyorum." Kayınvalidesi rahatsız edici derecede utanmış görünüyordu. Ben özür dilemek istedim." Marina kaşlarını şaşkınlıkla kaldırdı. "Cidden?" "Evet." Irina Konstantinovna ona bir kutu çikolata uzattı. "Yanılmışım. Yaptığım şey korkunçtu. Ben sadece oğlumu kaybetmekten korkuyordum. Onu benden aldığını sanıyordum." Marina kutuyu aldı ama kayınvalidesine şüpheyle baktı. "Şimdi ne değişti?" Irina Konstantinovna sessizce, "Davranışlarım yüzünden onu kaybettiğimi fark ettim," diye yanıtladı. "Vadim bir aydır benimle konuşmadı. Bunu daha önce hiç yapmamıştı. Ve değişmem gerektiğini de anlıyorum, yoksa yalnız kalacağım." Marina bu sözlerin ona ne kadar mal olduğunu gördü. Irina Konstantinovna belki de hayatında ilk kez hatasını kabul etti. "Marina, özrünü kabul ediyorum," dedi. "Fakat bazı sınırlar koymamız gerekiyor." Mutfağa giderek saatlerce konuştular. Marina ilişkilerinde neyin kabul edilebilir olduğunu ve neyin olmadığını açıkladı. Irina Konstantinovna dikkatle dinledi ve kabul etti. Vadim eve döndüğünde karısıyla annesinin bir fincan çay içerken sakin sakin konuştuklarını görünce şok oldu.
Neler oluyor? İnanamayarak sordu. Marina, annen özür dilemeye geldi, diye yanıtladı. Ve ortak bir zemin bulmaya çalışıyoruz. Vadim şaşkınlığını gizlemeden birinden diğerine baktı. Peki nasıl gidiyor? Marina, bence bir şansımız var, diye gülümsedi. 5 yıl geçti. Marina'nın kayınvalidesiyle ilişkisi hiçbir zaman mükemmel olmadı ama birbirlerinin sınırlamalarına saygı duymayı öğrendiler. Irina Konstantinovna artık aile hayatına müdahale etmiyordu ve Marina da kayınvalidesinin bazı özelliklerine karşı daha hoşgörülü olmaya çalışıyordu. En önemlisi, ikizlere harika bir büyükanne olmasıydı. Ebeveynleri meşgulken onları okuldan alıyor, ödevlerinde onlara yardım ediyor ve özel günlerde onları şımartıyordu. Vadim sık sık annesinin barışmış gibi göründüğü günü hatırlıyordu. Marina, biliyor musun, onun değişebileceğini hiç düşünmemiştim, dedi. Sen ikimizden daha akıllıydın. Marina gülümsedi. Artık bu selfie dedikleri bölümün bir dönüm noktası olduğunu biliyordum. Bazen değişmeye başlamak için aşırılıklara gitmeniz gerekir. Olayın 5. yıl dönümünden kısa bir süre önce Irina Konstantinovna onlara beklenmedik bir hediye verdi. Kendisi de dahil olmak üzere tüm aile için sahile bir gezi. Birlikte dışarı çıkma zamanımızın geldiğini düşündüm, dedi. Kimseye tavsiyede bulunmayacağıma veya yönlendirmeyeceğime söz veriyorum. Ve şaşırtıcı bir şekilde sözünü tuttu. Deniz kenarında 2 hafta muhteşemdi. Yan odada küçük çocuklu gürültülü bir aile yaşarken bile Irina Konstantinovna şikayet etmedi, sadece kulak tıkacı satın aldı. Marina, kayınvalidesinin kızlarla birlikte kumsalda kumdan kale yapmasını izlerken, annenin bu kadar değişebileceği kimin aklına gelirdi, yorumunu yaptı. Vadim, hepsi senin sayende, diye yanıtladı. Kin besleyebilirdin, ona sonsuza kadar sırt çevirebilirdin ama ona bir şans verdin. Marina omuz silkti. Hayatın özellikle aileyle tartışmak için çok kısa olduğunu düşündüm. O gece çocuklar uyuduğunda ve Vadim su almak için dışarı çıktığında, Irina Konstantinovna verandada Marina'nın yanına oturdu. Sana bir şey söylemek istiyorum, diye başladı. Bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama Vadim'in seni seçmesine sevindim. Sen iyi bir eş ve annesin, bana sabrı öğrettin. Marina gülümsedi ve kayınvalidesinin elini sıktı. Bana dayanıklılığı öğrettin. Ve biliyorsun, o selfie için gerçekten minnettarım. Her şeyi tekrar yoluna koymamıza yardımcı oldu. Orada durup denize baktılar. Yıllardır ilk kez aralarında hiçbir gerginlik yoktu, sadece sakin bir kabul ve saygı vardı. Bazen en acı verici durumlar, en beklenmedik ve olumlu değişikliklere yol açar.